Hoş geldiniz, buyurunuz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Günaydın, merhaba, hoş geldiniz. Burada durunca alkış almak çok önemli. O yüzden buraya çıkan herkesten alkışları lütfen esirgemeyin. Gerçekten burada insan o gücü hissetmek istiyor. Bir de şurada ekranda gördüm biraz önce. Kamera dolaşıyor sürekli arkanızda. Yani ekranınızda ne olduğunu, telefonunuzda nerelere falan baktığınızda dikkat edin. Orada bir anda gözükebilir biraz önce birini gördüm çünkü. Ben detaylara girmeden önce, öncelikle bu biraz önce Başak Hanım'ın da söylediği gibi katılımınızla ve bağışlarınızla tarım işçiliği yapmak zorunda olan çocukların eğitim hayatına geri dönmelerine büyük bir katkı sunduğunuzdan dolayı hepinize ayrıca bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Sizinle gurur duyuyoruz. Birazdan UNICEF Türkiye Milli Komitesi Genel Müdürü Sayın Sanem Bilgin Erkurt size bu program ve o program dahilindeki çalışmalarla alakalı da çok daha detaylı bilgiler veriyor olacak. Evet, bu yıl Ipsos'un Türkiye'de 10. yılı. 10 rakamının bir dönüm noktası olduğunu hepimiz biliyoruz. Hayatımızı onun katları şeklinde, yaşlar şeklinde tanımlarız. 10'lu yaşlarımız, 20'li yaşlarımız ve uzun süre kaldığımız 40'lı yaşlarımız. Biz bu 10 yıla, geçtiğimiz 10 yıla, Ipsos'un Türkiye'deki geçirdiği bu ilk 10 yıla baktığımızda sadece şirket için değil, ülke için ve ayrıca dünya için baş döndürücü bir 10 yıl görüyoruz. Gerçekten çok unutulmaz bir 10 yıl yaşadı dünya. Bu 10 yılda dünyanın en büyük şirketleri listesi neredeyse tamamen değişti. Bu 10 yılda Amerika Birleşik Devletleri'nin siyahi bir başkanı oldu. Bu bize inanılmaz gibi geliyordu. Bir kez daha seçildi. Sonra daha inanılmaz bir şey oldu. Trump başkan oldu. Sonra bu 10 yılda hayatımıza sanki hep varmış gibi sandığımız iPhone girdi, Facebook girdi, Twitter girdi, diğer sosyal medya platformları girdi. Ve bunların hepsi gerçekten son 10 yıl içinde oldu. İnsan düşününce sanki çok daha eskiden beri varmış gibi sanıyor. Sonra bu 10 yılda büyük felaketler yaşadık, büyük depremler yaşadık. Dünya ölçeğinde bahsediyorum.
Tsunamiler yaşadık, nükleer felaketler yaşadık ve insanoğlu kendi felaketlerini yarattı. Arap Baharı'nı yaşadık, savaşları yaşadık, terörün daha önce hiç görmediğimiz yüzünü gördük, görüyoruz. IŞİD gerçeğini gördük, görüyoruz. Tabii ülkemiz de çok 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 inanılmaz bir 10 yıl yaşadı. Yani hemen ilk akla gelecek en büyük olaylardan bahsedecek olursak bir darbe girişimi yaşadık son 10 yıl içinde. Gezi Parkı eylemlerini gördük. Daha önce görmediğimiz ölçekte büyük terör katliamları yaşadık. Ankara'da, Gaziantep'te, İstanbul'da, Reina'da, daha yeni bu yılın başında. Bunların hepsi Soma faciasını yaşadık. Türkiye tarihinin en büyük facialarından biriydi. Ve bunların hepsi yine son 10 yıl içinde oldu ve toplumumuzu çok ciddi şekilde derinden sarstı. Bunun dışında biz Türkiye'de yine son 10 yıl içinde referandumlar yaşadık. Anayasayı değiştirdik, bir daha değiştirdik. Türkiye'nin yönetim sistemini değiştirdik. Artık Türkiye'de Cumhurbaşkanını halk doğrudan seçiyor. Parlamentonun fonksiyonlarını yeniden tanımladık. Artık ülke Cumhurbaşkanlığı sistemiyle yönetiliyor. Ayrıca köprüler yaptık. Boğaz'ın üstüne bir tane daha köprü yaptık. Körfez'e bir tane daha köprü yaptık. Boğaz'ın altından Marmara'yı geçirdik. Sonra Avrasya Tüneli geçti. Bütün bu süre zarfında ülkenin nüfusu 8 milyon kişi arttı. 8 milyon rakamı dünyadaki 140 ülkenin nüfusundan daha fazla. Ve iki Türk vatandaşı Nobel ödülü kazandı son 10 yıl içinde. Ve bütün bunlar olurken maalesef bir taraftan da Türk lirası Amerikan doları karşısında 2,5 kattan fazla değer kaybetti yine son 10 yıl içinde. Ipsos'a gelirsek, Ipsos'ta neler oldu son 10 yıl içinde? Ipsos 7 kat büyüdü. Artık biz kağıt kalemle anket yapmıyoruz. Telefon destekli yüz yüze görüşmeler ve telefon görüşmelerinin sayısı 4 katına çıktı Ipsos'ta. Çalışan sayımız 2 katına çıktı. Çalışan sayımız 2 katına çıkarken yaş ortalamamız 5 yaş gençleşti. Bu da ne kadar dinamik bir şirket olduğumuzu gösteriyor. Artık şirkette X kuşağı ve Y kuşağı sayısı eşitlendi. Bundan sonra Y kuşağının sayısı herhalde daha artacak ve X kuşağını idare etmek, onlarla birlikte çalışmak gibi bir sorunlar olacak. Çünkü bu zamana kadar o sorun hep X kuşağına aitti.
Değişmeyen bir şey var tabii Ipsos'ta 10 yıl içinde. Ipsos'ta 10 yıl içinde değişmeyen şey Ipsos'luların birbirine ve müşterilerine olan bağıydı. Bu biraz da romantik bir bağ ama bence bu bağ sayesinde, bu duygu sayesinde biz işimizi çok daha iyi yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz ve bunu sürekli olarak devam ettirebiliyoruz. Ve bu sayede 10 yıl süresince yarattığımız yüksek müşteri memnuniyeti de hiçbir zaman düşmedi, her zaman daha iyiye doğru ilerledi. Ben özellikle bu gerçek için hem bütün Ipsoslularla, birbirimizle, hem siz çok değerli müşterilerimizle hem ve diğer tüm paydaşlarımızla gurur duyuyorum ve herkese bu başarı için de ayrıca teşekkür ediyorum. Teşekkürler alkış için de. Ve biz bu 10 yıl içinde ayrıca 8. defa da konferans düzenliyoruz. Bugün araştırmada yeniliklerin 8.sinde bir aradayız hep birlikte. Her yıl yenilik kavramıyla alakalı düşünüyoruz. Sizlerle neler paylaşabiliriz? Araştırmada yeni olan neler var? Paylaşmaya değer, etki yaratacak neler var? Bunun üzerine düşünüyoruz. Çok zorlanmıyoruz çünkü gerçekten çok dinamik bir sektör. Sürekli olarak yenilikler her gün karşımıza çıkıyor. Fakat bu yıl yenilik kavramı üzerine düşünürken biraz daha aslında işin felsefi boyutuna da herhalde bulaştık. Yenilik kavramı aslında hep pozitif çağrışımlar yapan bir kavram. Heyecan verici, insanda bir heyecan uyandırıyor. Belki çocukluktan kalma bir şey. Fakat aslında bizim konferansımızın İngilizce ismi Innovations in Research, İnovasyon kelimesinin tam olarak da karşılamıyor yenilik kavramı. Örneğin evin salonundaki koltuğun yerini değiştirdiğinizde bu yenilik oluyor ama bir inovasyon olmuyor. İnovasyon çok daha geniş bir kavram. O yüzden biz hani inovasyonu başka nasıl, hangi kelimelerle, belki birden fazla kelimeyle mi anlatmak lazım diye kendi aramızda tartışıyorduk. Tabii çok kolay bir şey değil. Pek inovatif bir toplum olduğumuz söylenemez. O yüzden Türkçe'de bunu böyle tam anlamıyla karşılayacak kelimeler bulmak da o kadar kolay değil. Umarım Türkiye toplumu olarak dünyaya armağan ettiğimiz son inovasyon yoğurt olmaz. Bu sayede bu düşüncelerle daha iyi bir noktaya da gidebiliriz. Biz inovasyonun karşılığını ararken değişim kelimesini de değerlendirdik. Acaba değişim daha tam karşılıyor mu diye. İşte bu konu, tam bu tartışmalar bizim konferans komitemize bir fikir verdi. Bu arada yeri gelmişken komitemizin pırıl pırıl üyeleri olan Evren, Pınar, Ece, Derya, Pelin ve Ahmet'e de sizin huzurunuzda ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, bu komiteye bir fikir verdi. Biz artık dedik ki yani tamam, yeniliklerden de bahsedelim, değişimlerden de bahsedelim. Dolayısıyla bu seneki konferansımızı bu şekilde konumlayalım. Değişim, yenilik kadar pozitif bir çağrışım yapmıyor. Yenilikten en önemli farkıysa aslında kontrol edilebilir olması zor. Bazen sizin arzunuz ve isteğiniz dışında gerçekleşiyor yenilik, değişim. İşte biz buradan hareketle biraz önce Başak Hanım'ın da bahsettiği üzere bugünkü gündemi iki parça halinde ele almaya karar verdik. Birinci bölümde insanın öncülük ettiği, daha çok teknoloji temelli yeni yaklaşımları konu eden yeniliklerden bahsediyor olacağız. İkinci bölümde ise toplumumuzu çok köklü bir şekilde, çok derinden bir şekilde etkileyen bir değişimi konu edeceğiz. Göç ve mülteci gerçeği üzerine konuşuluyor olacak. Şimdi toplumsal etkiler yaratan pek çok yenilik oldu tarihte. Bunlar teknolojik yeniliklerdi fakat günün sonunda sosyal etkileri de oldu. Örneğin matbaa sadece kitabın çok daha kolay basılmasını sağlamadı. Aynı zamanda çok ucuzlamasını da sağladı ve ucuzladığı için de düşük gelir grupları bilgiye çok daha kolay ulaştılar. Yükselen eğitim seviyesi ve bireysel bilinç sonuçta monarşilerin yıkılmasına kadar zincirleme bir etki yarattı. Matbaa sadece teknolojik bir buluş değildi. Ya da bir buluşu bırakın, sadece bir yaklaşım biçimi, bak sadece bir sıralama olan bant tipi üretim bir sınıfın doğmasına, bir işçi sınıfının doğmasına yol açtı. Ustalık dediğimiz, üretimde ustalık dediğimiz kavramı yeniden tanımladı. Eskiden bir usta bir ürünün tamamını üretebilirken artık sadece bir parçasını üretebilir hale geldi. Ve sonuçta işçi sınıfının, yeni oluşan bu sınıfın hakları, mücadeleleri, dertleri gibi toplumun gündeminde çok çok önemli yer teşkil eden yeni gerçekler yarattı. Şimdi bizim bugün konu edeceğimiz dijital izlerimiz ve onlarla neler yapılabileceği konusunun da gelecekte bu kadar derin bir sosyal etki yaratma ihtimali var. Ya da davranış bilimine aşina oldukça, bugün bu konuyla ilgili yaptığımız bir Ar-Ge çalışmasının sonuçlarını paylaşacağız sizinle. Bu davranış biliminin etkilerine aşina oldukça gelecekte önümüze gelen seçeneklere, bize sunulan alternatiflere çok daha kuşkulu bir şekilde yaklaşacağımızı göreceğiz. Ve bütün bunları bugün dinleyeceğiz.
Yorumlanıp enformasyona dönüşmüş bilginin bulut bilişim teknolojisiyle kullanıma nasıl sokulduğunu, sanal gerçeklik uygulamalarının bu yeni teknolojilerde nerede ve nasıl durduğunu yine bugün bizimle paylaşıyor olacak konuşmacılarımız. Toplumlar, ülkeler, bölgeler, dünya, işte çok büyük değişim içinde biraz önce bahsettiğim son 10 yılda yaşananları hepimiz biliyoruz. Bunların bazıları gerçekten çok somut ve gözümüzün önünde gerçekleşiyor. Bazıları ise çok yakından bakmak gerekiyor fark edebilmek için. Ipsos'un temel görevlerinden bir tanesi de işte bu yakından bakmak, fark etmeye çalışmak. Ve biz bugün özellikle global trendlerle ilgili fark ettiklerimizi sizin de fark etmenizi istiyoruz. O yüzden global trendler araştırmasının sonuçlarını da size bugün anlatıyor olacağız. Son 20 yılda dünya özellikle neoliberalizm ve popülizm arasında çok ciddi bir siyasi mücadeleye sahne oluyor. Bu en uzak doğudan Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar bütün dünyayı saran, sarsan bir mücadele sahnesi ve çok ciddi bir şekilde de bir global istikrarsızlık oluşturuyor. Bu öyle ciddi bir istikrarsızlık ki en yıkılmaz, en sarsılmaz denilen kuruluşların, örneğin Avrupa Birliği'nin bile sürdürülebilirliği artık masada tartışılacak bir konu haline geldi. Nitekim İngiltere tartışmayı bıraktı, masadan kalktı. Ve biz işte tüm bu istikrarsızlık ortamında yaşanan Suriye Savaşı'nın ardından ve özellikle IŞİD'in o bölgede yarattığı zulüm sonrasında çok yakıcı bir göç gerçeğiyle tanıştık. Göç, Türkiye toplumu için eskiden ekonomik temelliydi ve kırsaldan kente göç demekti ya da başka bir ülkeye göç demekti, dışarıya doğru göç demekti. Fakat bugün karşımızdaki göç olgusu özellikle can korkusuyla, güvenlik endişesiyle gerçekleşen dışarıdan içeriye doğru bir göç ve çok kısa süre içinde gerçekleşti. Sadece birkaç yıl içinde gerçekleşti ve bugün ülkemizde milyonlarca Suriyeli mülteci yaşıyor ve bu bizim toplum olarak alışkın olduğumuz, bizim için bildik bir konu değil. O yüzden de bu konu gerçekten çok detaylı bir şekilde analiz edilmesi gereken, üzerine ciddi çalışmalar yapılması gereken, sorunların tespit edilmesi, ardından da bunlara göre bu muhtemel problemlere çok köklü çözümler önerilmesi gereken bir konu. Bu gerçekten çok elzem.
İşte bu anlamda, bu amaçla aktif bir kuruluş olan İnsani Gelişme Vakfı ile birlikte bir araştırmayı yeni tamamladık. Mülteci Hayatlar Araştırması. Araştırmanın saha çalışması tamamlanalı sadece 3 gün oldu. Dumanı üzerinde. Bugün bu araştırmanın sonuçlarını da sizinle paylaşıyor olacağız. Ardından da bir tartışma paneli gerçekleşecek. Evet, ben bütün konulardan bahsedemedim. Daha ben bahsetmediğim konular da var. Çok yoğun bir ajanda. Herkese iyi bir konferans günü diliyorum. Umarım faydalı olabiliriz. Biraz önce Başak Hanım'ın söylediği konuyu ben de bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Mobil uygulamamızdaki sorulara cevap verirseniz iki şey sağlamış olacaksınız. Bu iki örneği benim için meşhurdur. Ben hep böyle bir konuyu iki tane detaylı şeyle açıklarım. Burada da iki tane fayda var. Bir tanesi hemen o anda değerlendirdiğiniz kişiyle ilgili sunum dosyasını elde ediyorsunuz bir kere. Böyle bir faydası var. İkincisi de bu salonun neler düşündüğünü, o sorularla ilgili neler düşündüğünü hep birlikte oluşturalım. Buradaki bu ortak düşünceyi belirleyelim ve bunu da toplumumuzla karşılaştıralım. Bakalım toplum ne diyor? Biz buradaki konferans katılımcıları ne diyor? Bu da bizim açımızdan önemli. Katılımınız için, mobil uygulamaya vereceğiniz cevaplar için de şimdiden teşekkür ediyorum. Ve dediğim gibi herkese iyi bir konferans günü diliyorum. Teşekkürler.